Niye anlatamayasınız? Niye kafanızı kuma sokasınız? Millet namussuzluğu anlatıyor. Ben niye namus anlatamayacağım? Millet bıraksanız hiç elbise giymeyecek çıplaklığı savunuyor. Ben niye örtüyü anlatamayacağım? Onlara bir gençlik şabunu çekiyorsunuz. Tercih diyorsunuz. Geçici bir kaygıyla heves diyorsunuz. Biraz da benim hevesime saygı duyun ya. Siz kaç kişiyi peygambere aşık ettiniz? Kaç insanı Kur'an'a aşık ettiniz? Kaç insanı seccadeye aşık ettiniz? Kaç insanı şarkılardan, türkülerden, hoptiromdan zikra aşık ettiniz? Kaç insanı açılmaktan örtünmeye meftun ettiniz? Kaç insan kazandınız? Kaç yıllık cami cemaatisiniz? Kaç yıllık mensubiyetiniz var? Allah hesabına çalışırsınız. Allah'ın işçisiniz. Pekala öyle büyük bir hedefe giderken kaç tane listenizde insan var? Kaç insanın hidayetine vesile oluyor? Bir hesap tutun, bir çetelesini yapın şu işin arkadaşlar.